Ne zaman gidecek bu amca?
Yani bir an önce gitse iyi olur. Muhitimize geldik.
Allah Allah.
Sonra görüşürüz.
İyi bakalım, tamam. Görüşürüz.
Yağmur abla, Yağmur abla, sen eğleniyor musun? Seni istemeye gelmişler.
Hadi oradan.
Birisi seni görmeye gelmiş. İstersen git bak, evdeler şu an.
Allah Allah.
Kız vallahi gelmiş.
Ne diyorsunuz ya?
Hakkı, çayını içmedin oğlum.
Hiç gerek yok, hiç zahmet etmeyin.
İstersen tazeleyelim.
Yok yok, teşekkür ederim.
Sen bilirsin. Heh, işte geldi. Gel kızım gel. Hoş geldin.
Ne oluyor burada?
Ne oluyorsun? Misafirimiz var, görmüyor musun? Hadi gel otur şöyle. Bak Yağmur, Hakkı kardeşimiz benim evladım gibidir. Çok efendi, işi gücü yerinde, pırlanta gibi bir çocuk.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sen de benim kızım sayılırsın. Görücü usulüyle artık evlenmek kalktı. Aranızda halledersiniz, görüşürsünüz, konuşursunuz, anlaşırsınız.
Bana bunları neden anlatıyorsun ya?
Hakkı kardeşim benden çay içmek için izin istedi. Ben de verdim. Münasip bir zamanda buluşur, içersiniz.
Yağmur Hanım, yarın okuldan sonra sizin için de uygunsa bir çay içmeye gidelim.
Yok canım ya, yarın okul çıkışı benim işim var da.
Biraz ertelersin. Yarın münasiptir. Heyecan yaptı biraz.
Hayırlı akşamlar. Çok sağ olun her şey için.
İyi akşamlar.
Geç oğlum.
Dinliyorum.
Yani beni nasıl evlendirmeye kalkarsın? Üniversiteye gideceğim ben daha.
Kızım bir sakin ol sen. Benim bu işte hiçbir alakam yok.
Ya o amcama ne oluyor? Ya nasıl kendine bu hakkı görebiliyor? Bir de emrivaki gibi getirmiş çocuğu yanında.
Kızım vallahi ben de şaşırdım. Ayrıca söylemem mi? Dedim ki kız daha okuyacak. Hemen evleneceğiz diye kimse onlara bir şey demiyor falan diye bir sürü şey söylüyor.
O adam bir daha bu eve giremeyecek anne.
Tamam kızım. Tamam yavrum sen bir sakin ol. Benim seni kimseyle evlendirdiğim falan yok. Tamam mı kızım?
Tamam.
Tamam. Ama bak şimdi. Biliyorsun bu ev Rıza'nın. Şimdi biz ona ters yaparsak bu evden çıkmak zorunda kalırız. Onun için de para lazım be kızım. Şimdi bekle ben başka bir iş daha bulacağım mecburen. Yapacağız bir şeyler. Çözeceğiz. Sen rahat ol kızım. Canım benim.
Ya özür dilerim anne ya. Sinirlerim bozuldu. Biliyorum sen de haklısın ama.
Çözeceğiz kızım, çözeceğiz.
Ne oldu?
Sinirden geberiyorum abicim. Çok kötü durumdayım.
Ne oldu lan anlatsana.
Yağmur'a bir talip varmış.
Ne?
Gülme abi ya. Çok ciddiyim valla. Zeynep'le Yağmur'da. İşte çocuğu kaçırtmak için böyle plan falan yapmışlar, oyun yapmışlar.
Zeynep de oradaydı ha?
Evet. Zaten her şey onun başının altından çıktı ya. Uyuz oldum ya.
Uyuz olduysan o zaman gidip kaldıralım adamı.
Olamıyor abicim işte öyle bir şey. Aileler var arada yani. Bak ya. Bak ya bir de çay bahçesine gitmişler falan. Zeynep ne yapıyor ya?
Nerede olduğunu biliyor musun?
Yani mesaj attı Yağmur.
Güzel. O zaman bu soğutma işini biraz daha hızlandıralım hadi.
Dur ya gitmeyelim ya. Yağmur kızacak mızacak şimdi.
Ya Yağmur kızacak manyak mısın Can hadi ya. Biraz adam ol. Bin arabaya.
Ben döverim abi gidersek oraya.
Güzel.
Bayanlar ben de ilk defa geliyorum buraya. Beğenmediyseniz kalkalım.
Yo iyi bence değil mi?
İyi iyi.
Hoş geldiniz efendim. Ne alırsınız?
Hoş bulduk. Gözüm önce sana şunu soracağım. Buranın niye aile bölümü yok?
Burada sıkıntı olmaz beyefendi.
Güzel. O zaman sen bize birer çay getir.
Biz bir de şal alalım.
Derhal.
Yani aslında aile bölümü olmayan yere ruhsat vermemeleri lazım. Niye? Misal ben geldim, eşim var. Buraya gelemem çünkü iti var, kopuğu var. Yani hoş olmaz yani.
Evet. Ama bizim için, bizler için hiç sorun değil onlar yani. Çünkü biz böyle yerlere gelmeye, böyle kızla erkekle karışık oturmaya alışığız değil mi?
Yani hani gençler tabii biraz daha farklı ama biz öyle görmedik aileden.
Doğru, doğru söylüyorsun. Evet. Hakkı ne işle uğraşıyordun sen?
Zeynep Hanımcığım biz Kayseriliyiz, övünmek gibi olmasın.
Ha?
Dededen pastırmacıyız. Orada dükkanlar var işte.
Aa.
Birkaç ayağı da burada İstanbul'da işim. Ben onların başındayım daha çok.
Ay ben de diyorum sabahtan beri bu çemen kokusu nereden geliyor ondanmış demek ki. Anladım. Sizin işler iyidir o zaman.
Zeynep Hanımcığım çok şükür. Çok şükür. Nazar değmesin.
Çok iyi, çok iyi. Maşallah, maşallah. Çok iyi. Gördün mü? İşleri de iyiymiş.
Maşallah maşallah.
Allah Allah. <clears throat>
Tanıyor musunuz bunları?
Ay yok canım yani. Bizim okulda okuyorlar da öyle bir samimiyetimiz yok.
Neyse sen şimdi boş ver onları. Anlatıyordun sen Hakkı, devam et sen.
Yani işte dediğim gibi biz biraz mutasip yetiştik. O yüzden aslında böyle bayanla falan gezmeler pek uygun değil evlenmeden bilhassa.
Çok güzel, çok güzel. Evet, haklısın. Doğru.
Orada rahatsızlık veriyorlarsa kalkabiliriz gerçekten.
Yok. Yok canım yani biz alışığız böyle aynı ortamda kızlar erkekler bulunmaya.
Alışık derken?
Yani böyle işte kızla erkekle aynı ortamlarda iç içe oturmalar falan. Hep yaptığımız şeyler bunlar bizim.
Neyse ya sizin bir izdivaç durumunuz yok mu?
Var, var. Olmaz mı? Nişanlıyım ben. İyi misin Yağmurcuğum?
Gözümün nuru, iyi misiniz?
Ne oluyor lan? Oğlum herif sahipleniyor kızı ya. Bu ne ayak ya?
Sakin ol ya.
Bir dakika, bir dakika.
Ne yazdın?
Giriyorum birazdan yazdım.
Ya gerçekten. Ay sakin ol, baksana şunun tipine. Sakin. Merhaba, hoş bulduk. Ya biz iki tane çay alırız. Aynı zamanda arkadakiler bizim arkadaşımız oluyor. Mesela onlara da iki tane çay söyleyeceğiz.
Gözümde bunlar, biz istemedik ya.
Şu masadaki arkadaşınız yolladı.
Afiyet olsun.
Ya siz bizi rahat bıraksanıza ya. Aa.
Arkadaşım ayıp olmuyor mu biraz?
Ayıp diyor ya.
Vallahi olmuyor. Sonuçta iki tane arkadaşımızı birer çay ısmarladık.
Arkadaşınız mı bunlar?
Ne münasebet ya? Ne münasebet canım? Ne arkadaşımız olacak bizim bunlar? Şunların tipe baksanıza. Bunlar böyle serseri, saçma sapan tipler. Bir de şu bak bak şu gülüyor kaslı olan. Neye benim arkadaşım olacak onlar? Hayret bir şey. Bana baksana sen. Bana bak, bana bak. Bu Hakkı var ya bu Hakkı. Çok pis döver sizi ha.
Aha.
Her türlü o dövüş sporunda ustadır o.
Yok yok, kavga çözüm değil yani sonuçta.
Kerem'i de al git, sonra sokuyorsun beni.
Benzetirsin sen değil mi Hakkı bunları?
Arkadaşlar biraz ayıp oluyor yani, efendi olursanız.
<laughs> Ya işte bizim sorunumuz orada. Maalesef efendi olamıyoruz. Ama belki bir arkadaş bize bileyim ders verirse.
Kerem gitmemiz lazım abi.
Ne oldu? Korktunuz mu?
Onlar gider artık, gider onlar.
Hadi canım hadi. Hadi çekin arabayı hadi.
Kerem gidelim Kerem. Gidelim.
Yalnız çıkışta bulacaksınız Hakkı, bekleyin.
Ha.
Zeynep Hanımcığım onu şey yapmayalım, uzatmayalım artık.
Tamam gitmemiz lazım hadi. Abi mesaj anlatacağım ben sana.
Evet.
Ne yapayım?
Sen ne yapayım?
Mesaj attı. Aileler falan falan diyor ya.
Ah, utan sen kendinden utan. Sen bir gerizekalısın.
Yalnız bravo Hakkı, korkuttun çocukları.
Ya çoluk çocuk zaten bunlar ya. Yani şey önemli değil.
Ama ben vallahi rahat vermediler. Hiçbir şey anlamadım şu çaydan ya. O yüzden diyorum ki biz bu gece bir şeyler yapalım, dışarı çıkalım.
Gece mi?
Hı. Biz haftada 3 gece dışarı çıkarız Yağmur'la, değil mi Yağmurcuğum?
3 gece.
Yuh Zeynep'ciğim, abartmıyor musun biraz?
Vallahi bak Hakkı şöyle diyeyim. Yağmur modern kız. Bunu böyle haftada 2-3 gece dışarı çıkarmazsan bu mutsuz olur, olmaz yani.
Vallahi ne yapalım, çıkartacağız o zaman ya. Ama tabii sizin bu nişanlınız da gelirse hem tanışmış oluruz.
Hı.
Tabii canım, nişanlın da gelsin Zeynep'ciğim.
Hı. Nişanlım.
Gelsin gelsin.
Nişanlım gelir. Ben şey yapayım o zaman onu akşam. Arayayım. Görüşürüz. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.